Onları bir o kadar aşağı çekiyor. İnanılmaz bir yüksekliğe çıkıyorlar. Sema bakamıyor inerken de.
Oo, çok yüksek.
on iki metre sevgili seyirciler. Kim düşürecek? Zorlanmalar başladı.
Bravo Karabakan.
Rakibinden fazla dayanan dokunulmazlıkla bu sayıyı alacak. Her an biri bırakabilir.
Arkadaşlar merhabalar, ben İbrahim Öztekin. Videoya başlamadan önce sizden ricamdır kanalımıza abone olup beğeni atmayı unutmayın derken, evet arkadaşlar, şimdi videomuzda birinci dokunulmazlık hangi takım kazanacak peki sizce arkadaşlar? Bana soracak olursanız ben şimdi fikrimi söylemek istiyorum. Kazanacak takım aslında belli, çok da konuşmaya da gerek yok. Çünkü beşinci viteste ilerleyen bir takım var. Haliyle yine o takımın kazanacağını söylemek isterim arkadaşlar. Ben mavi takım kazanır diyorum. Peki siz hangi takım kazanır diyorsunuz? Bunları yorumlarda bekliyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.